Bir çınar ağacı vardı. Geçenlerde birkaç gün önce e, gövdesindeki bir problemden do- dolayı e, kendi kendine kırıldı. E, yaşayamaz hale geldi ve <clears throat> mecburen o ağacı yerinden çıkardık. E, ama burada yerinin e, eksikliği olmasın. Daha doğrusu hani herkesin çok üzüldüğünü gördük. E, biz de üzüldük. E, yani bunu telafi edelim, bunu onaralım diye arkadaşlarımız bu yetişkin büyük çınar ağacını buldular. Ee, Ödemiş'ten geldi. Ee, yine İzmir'in ağacı. Ee, orada saksılanmış vaziyette bekliyordu. Onu buraya taşımaya karar verdik. Bugün de ben de bulunmak istedim. Ee, üst düzey yönetici arkadaşlarımız da buradaydı. Yani doğaya, ağaca e, verdiğimiz önemi, şehrin değerlerine verdiğimiz önemi e, burada insanlara gösterebilelim diye buradayız. Ve bu ağacı o yüzden bugün burada dikiyoruz. E, hayırlı olsun diyelim. Bunun gibi onarılması gereken her türlü yaramızı onaracağız. Eksik olan her şeyi yerine koyacağız. İzmir'in değerini biz biliyoruz. E, herkesin de İzmir'e değer vermesi için üzerine düşeni yapmasını bekliyoruz. E, ihtiyacımız olan suyun e, alınmaya devam edilmesi için, bulunmaya devam edilmesi için alabileceğimiz pek çok önlemi aldık. Yani yeni pek çok kuyu açtık. Ee, işte barajlardan, Gördes Barajı'ndan e, alabileceğimiz suyu öncelikli olarak e, çekmeye çalıştık. E, son aylarda e, belirgin kuraklık olması nedeniyle de e, suyun aşırı tüketimin önünde geçmek için de pek çok önlem aldık. Bu arada e, su kaçaklarını azaltmak için e, temiz su tesisatının e, hatlarını pek çok yerde yeniledik. Yani e, halen bunlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, ama kuraklık artık maalesef içinde yaşadığımız dönemin bir gerçeği. Yağışlar sadece bu sene değil, önümüzdeki yıllarda da az olacak. Suyun çok değerli olduğunu herkesin e, bilmesi lazım. Suyun e, önümüzdeki yıllarda da değerinin artarak devam edeceğini herkesin bilmesi lazım. E, o nedenle su tüketimi konusunda herkesi dikkatli olmaya çağırıyoruz. İşte çimleri daha az e, su ihtiyacı duyan çim türleriyle değiştiriyoruz bir taraftan. Sessiz sedasız, e, gereksiz e, su harcamalarının hepsinin önüne geçmek için e, çaba gösteriyoruz. Ama suyun çok kolay bulunan bir şey olmadığını, çok değerli olduğunu herkesin her zaman hatırlaması lazım. Böyle bir dönemde yaşıyoruz ne yazık ki. E, Tahtalı Barajı'ndaki su seviyesini tabii ki günlük olarak takip ediyoruz. Yani e, sonbahara kadar e, yetmesi için suyun yağış olmadığı takdirde e, Gereken önlemleri aldığımızı düşünüyoruz. Önümüzdeki e, aylarda e, oluşacak hava sıcaklıkları, bu hava sıcaklığına bağlı buharlaşma miktarları filan da barajdaki şeyi belirleyecek, suyun seviyesini. İnşallah arada yağmur da yağar. O yağmurla bir miktar beslenebilir de. Ama her durumda, yani sadece bugün, bu sene, bu aylarda değil, bundan sonraki yaşamımız boyunca suyun çok değerli olduğunu bilerek tüketmemiz gerekiyor. Tüm yurttaşlarımızın e, bunun bilincinde olması gerekiyor. Tarımda da e, daha az su tüketecek e, üretim modellerini, tarım şeklini bir şekilde çalışmamız ve oturtmamız gerekiyor.
Çalışmalar işe yarıyor mu sizce?
Şimdi e, yani bakanlığın ne yaptığını gerçekten bilmiyorum. E, bize bildirilmiş bir çalışması yok. E, ancak e, biz çok çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Her şeyden önce arıtma dördüncü fazla birlikte e, artık tam kapasite, herhangi bir sorun olmadan çalışıyor. Onun dışında yağmur suyu ayrıştırmalarını bir miktar yaptık, bir miktar devam ediyor. Ee, ama <clears throat> eskiden birikmiş olan kirliliğin temizlenmesi için ister istemez zaman gerekiyor. Ee, bunu daha önceden de söyledim. Hani böyle hemen yarın öbür gün yüzeriz falan diye bir e, gerçek olmayan bir e, şeyi insanlara söyleyen, beklentiyi insanlara yaratmanın bir alemi yok. Körfez kirli ve bir süre daha kirli kalacak. Ama mesele şu, yaptığımız ölçümler bunu gösteriyor. Her ay e, daha iyi hale geliyor Körfez. Sürekli daha temiz hale geliyor. Biz bu yolda devam ettikçe bu tür problemler gidecek. Zaman zaman e, hafif bir koku oluyor ama şiddetli ve keskin bir koku yok. E, sabah koku var dendikten sonra e, baktırdım arkadaşlara, onlar da herhangi bir koku alamadılar. E, ama e, zaman zaman bazı bölgelerde bu alglerden kaynaklı e, geçen yıl yaşadığımız problemin tekrarından dolayı koku olacaktır. E, balık ölümü olacak düzeyde bir e, şey yok şu anda ama önümüzdeki aylarda yine hiçbir şeyi garanti edemeyiz. Takip etmeye devam edeceğiz. E, kirliliğin dışında bir problem var. Körfez'de alg dediğimiz mikroorganizmalar var. Bunlar bazen hava sıcaklığından özellikle e, şey yaparak, etkilenerek patlama tarzında çoğalabiliyorlar ve o bir kokuya ve e, sudaki oksijenin tükenmesine neden olabiliyor. E, onun için de sürekli temizlik yapıyor arkadaşlarımız. Ya biz devamlı irtibat halindeyiz bakanlıkla ama yani e, bizim bakanlıktan beklediğimiz şey biliyorsunuz, bu körfezi kirleten gemilerin limana gelen e, sıkı kontrol edilmesi. E, zaman içerisinde araştırdıkça yani başka şehirlerde, başka ülkelerde çok daha sıkı önlemlerle bu gemilerin takip edildiğini e, duyuyoruz. Biz de yetki istedik e, ama o yetkiyi vermediler. Tersane bir kirliliğe neden oluyor. Derelerden gelen kirlilikler var. Hani bunların hepsiyle ilgili sorumluluk şu anda bakanlıkta. Yani o konuda e, E, daha etkili e, önlemler alınabilir. E, yani şu anda böyle hani zıt ve çatışır gibi değil de e, yakalayabildiğimiz kadar uyumu yakalayıp e, beraber çalışma e, yönünde biz de çaba gösterir durumdayız. Maalesef problemli. Yani iki gün önce Mordoğan'da çıkan yangın elektrik tellerinden çıktı. Elektrik tellerinin e, yarattığı bir kıvılcımın e, kuru otlara sıçramasıyla oldu. E, yani iki tane zaten büyük neden var. Birisi insanların dikkatsizliği, diğeri de elektrik tesisatları. E, hava çok sıcak oldukça e, ve kuru oldukça, yağmur yağmadıkça ne yazık ki yangın riski yüksek bir şekilde devam edecek. Yani e, elinde ateş olan herkesin, bu sigara izmariti de olabilir ya da bir piknik ateşi de olabilir, ormanlardan, e, yangın tehlikesine neden olabilecek ortamlardan uzak durması lazım. Valla yani genel olarak prensip olarak şunu söylüyoruz. E, bir alanı yönetmek için eğer illa ben Ankara'dan karar vereceğim, Ankara'dan bu işi yap- yapacağım derseniz mutlaka eksik kalırsınız. Yani bu aslında dünyada artık herkesin e, bildiği bir gerçek. Yönetim merkezileştikçe, problemli alanın daha uzağından siz o alanı yönetmeye çalıştıkça mutlaka eksikleriniz daha fazla oluyor. O yüzden yerel yönetimlerin daha fazla yetkili olması lazım. Yerel yönetimlere merkezi yönetimlerin daha fazla güç vermesi lazım, destek vermesi lazım. Bu açıdan eksikler çok. Yani Türkiye'nin de belirgin bir merkeziyetçi yönetim anlayışı var. Bu ciddi sorunlu bir durum. Bunun hani herhangi bir partiyle, siyasetle değil, yani devleti yönetme anlayışıyla ilgili bir şey var. E, hatalı yönü var. E, insanlarımızın e, yerel yönetimlerin güçlü olmasını talep etmeleri lazım. E, ama hepimiz kendimize eleştirilerde bulunmalıyız. Bunu yerel yönetim için de söylüyorum, merkezi yönetim için de söylüyorum. Eksiklerimizi tamamlarken işbirliği ve dayanışma içerisinde olmalıyız. Yani bu şehirde, ülkede, toprakta, denizde, dağda hepimizin e, ama en çok e, bizden sonra yaşayacak olan e, gelecek nesillerin, genç arkadaşlarımızın, çocuklarımızın o nedenle e, herhangi bir sorumsuzluğun olduğu şekliyle kabul edilmesi e, asla şey yapılamaz, yani onaylanamaz. E, hepimiz e, nerede eksik yapıyoruz, nerede hata yapıyoruz diye düşünüp onları tamamlamamız lazım. Yerel yönetimlerin daha fazla yetkili olması halinde daha etkili çalışmalar yapabileceklerine inanıyorum.
Burada bir e, tezat var mı acaba? Bunu anlamak için soruyorum.
Yok yok, tezat yok. Şöyle, E, şimdi bakın arkadaşlar, emekli olan, ayrılan saha işçileri var. E, belediyeler her zaman sahada, e, bu temizlik işinde, park bahçe bakımında, ondan sonra ilaçlamada, yol tamirleri gibi işlerde sahada çalışacak aktif insanlara ihtiyaç duyar. Yani olmadığı zaman nelerin aksadığını biliyorsunuz. Ee, yani bu işlerin aksamasının bir nedeni de oradaki personelin eksikliği ya da liyakatli personelin eksikliği. Biz onun olmaması için çok özen gösteriyoruz. Onun için çok dikkatli seçimler yapmaya çalışıyoruz. Ee, burada şöyle bir şey oldu. Daha önceki yıllarda personel alındıktan sonra, yani sahada çalışmak üzere kısa süre sonra bürolara geçirildiğini gördük. Yani ben temizlikte, park bahçede, ilaçlamada, yol tamirinde falan çalışacağım diye başlayan e, bazı arkadaşlarımız birkaç ay içerisinde ya da altı ay içerisinde her neyse işte rahatsızlıklarını gerekçe göstererek ya da başka nedenlerle e, araya birilerini sokarak açıkçası o şekilde bürolara, daha hafif işlere geçiyor. Böyle bir alışkanlık oluşmuş. E, bunu e, yaşamamak için e, ilk başlangıcında e, altı ay hatta on bir aya kadar süre var. Bu süre içerisinde bir e, şey yapalım, e, geçici statüde çalışsın. Yani denemiş olalım. Eğer e, istediğimiz verimi alamazsak, performansı alamazsak e, arkadaşımızı uzatmayalım çalışma süresini diye bir önlem olarak bu uygulamayı başlattık. Yani o sürenin sonunda eğer beklediğimiz performansı göstermişse, iyi bir çalışan olarak e, liyakatini bize ispat etmişse e, o geçici hali kalıcıya döndürülecek ve devam edecek. Geçici çalışma dediğiniz o.
Peki başkanım, işten çıkartılan işçiler büro personeli miydi? İZDOĞA, İzulaş ve İzbeton'dan bahsediyorum.
Çok büyük çoğunluğu, çok büyük çoğunluğu büro personeli.
Yoksa saha?
Yani ya da saha personeli gibi görünüp de ama sahada yeterli verim alınamayan insanlar da var. Ee, bir de onlar. Şunu hep söylüyorum. Bakın, çalışan, başarılı işler yapan, kurumun e, istediği performansı gösteren insanlara biz e, şeyimiz yok yani, öyle onlara dokunma gibi bir niyetimiz yok. E, ama e, bir onun adaleti var, bir mantığı var. Emin olun. Emin olun öyle yani.
Ee, emboli geçirdi.
Ne yapalım ablam?
Şimdi ben yardım istiyorum. İşin doğrusu evim kira.
Evde mi şu anda? Evde mi şu an?
Yok, şimdi hastaneden çıktık. Benim burada işim var, onu getirdim buraya. Ee, benim evim kira.
Kötü durumda biraz.
on beş lira, on beş lira kiram. Aldığım maaş.
Ne yapmamı istiyorsun onu söyle.
Vallahi nasıl yardım edeceksiniz? Bana bir destek, bir yardım istiyorum. Ben işime
Sosyal hizmetler ve sağlık hizmetleri adresini
ondan sonra
Sen şimdi adresini ver, telefonunu ver. Eve gelecekler, bakacaklar. Olur mu?
tamam. Şimdi bir fotoğrafta çekilsin.
Hemen bugün gelecek. Bak hemen bugün gelecekler, bakacaklar.
Beraber bir de hatıra olur.
Tabii tabii tabii.
Ha, bir de fotoğraf çekin. Çünkü ben vallahi ben şeker hastasıyım, kocam öyle.
Bugün hemen baksınlar, olur mu?